Hanım kayısıları ben güzel doğradım. Geliş güzel, güzel doğradım. O önemli değil. O size kalmış. İsterseniz bütün atabilirsiniz ama bütün atarsanız tam içine çekmez. O yüzden işlemi uzatabilirsiniz. Buna canım viskisini veriyoruz. Of. Hepsi içeride. Ver, ver, ver. Tamamdır. Daha sonra ona canım akça şurubundan veriyorum. Zaten meyvenin içinde fraktoz var. Biraz da kendine biraz öyle güzel aroma vereceğiz. Bam. Bu da içeride. Sonra ona biraz da lezzet katmak için o bizim canım ballardan veriyoruz. Onu da göstereyim. Onu aramayın sonra. Onu da ekliyoruz. Kalanını emçükleyeceğiz güzelce. Sonra bunu kenara kaldırıyoruz. Şimdi bunu nerede kullanacağız? Ona geçelim. Bunun suyunu güzel kokteyllere kullanabilirsiniz. Bunu püre çekip yine kokteyllerde kullanıp ekmeğine sürebilirsiniz. Ya da tane olarak da tüketebilirsiniz. Canınız keyfiniz nasıl isterse. O size kalmış. Ölçüler de size kalmış. Afiyet bal şeker olsun. Yeter ki mutlu olun. Gerisi hiç önemli değil. Bam.